Sevgili izleyiciler, TFF 1. Lig'in 9. haftasında oynanan Sakaryaspor Adanaspor maçının arkasından maç sonu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Maçın analizine geçmeden önce altta yer alan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız memnun olurum. Bugünkü müsabakada Sakaryaspor kendi sahasında ağırlamış olduğu Adanaspor'u 3-2 mağlup ederek ligde puanını 15'e yükseltti ve 6. sıraya yükseldi. Konuk Adanaspor ise 8 puanda kalarak ligde kalma potasının hemen üstlerinde yer almaya devam etti. Adanaspor için şanssız bir akşamdı açıkçası. Sakaryaspor için ise altın değerinde bir 3 puandı. Çünkü hani 2-0'dan 3-2'ye gelen bir maç oldu maç. Bu maçın analizini yapmaya çalışacağız. Maça Sakaryaspor kalede Caner Topaloğlu'yla başladı. Savunma ikilisinde Ümit Kurt'la Donkor oynarken beklerde bir tarafta Oğuz Yıldırım, diğer tarafta ise bugün Hurşit oynadı. Orta alanda Emirhan Aydoğan, Nalepa ve Hakan oynarken ileride ise oynayan futbolcular en önde Kasongo, kanatlarda ise bir tarafta Ozan Sol, diğer tarafta oynayan futbolcu ise Valeri'ydi bugün. Burak Süleyman'ın yokluğunda Valeri bugün ilk 11'de sahaya çıktı. Adanaspor'da ise kalede Hasan Hüseyin'le başladılar. Savunma ikilisinde Yiğitan Güveli ile Roşe oynarken beklerde bir tarafta Emre, diğer tarafta Burakcan oynadı. Orta alanda Hakkı oynarken ön libero pozisyonunda onun hemen yanında Hakan Yeşil, 10 numara pozisyonunda Ahmet Han Köse. Kanatlarda ise bir tarafta Tete, diğer tarafta oynayan futbolcu Burak'tı. En önde oynayan futbolcu ise Yalov'du. Bu şekilde çıktı Adanaspor maça. Aslında hani daha maçın birinci dakikasında Kasango'nun bir kafa vuruşuyla Sakaryaspor öyle bir başladı ki hani yani geçen haftadan sonra işte İlker Püren'le yollar ayrıldıktan sonra Sakaryaspor'da yeni teknik direktör Serkan Özbalta hani yeniden bir hayata dönüş maçı gibi bir maçtı. Hani bu sinyali taraftara vermek için daha birinci dakikada Kasango ile bir kafa vuruşundan yararlanamadı Sakaryaspor. Bu pozisyondan sonra yani Sakaryaspor biraz daha ön alanda baskıyla oynarken bir anda hızlı çıkan bir Adanaspor atağında savunma oyuncularının hatasından yararlanarak Yalov'un savunma arkasına attığı topta Burak Çoban'ın çıkarttığı topu Tete fileleri göndererek Adanaspor 1-0 öne geçti. Adanaspor öne geçti ama yani topun ve oyunun kontrolü hala Sakaryaspor'daydı. Sakaryaspor rakip yarı alanda yine pozisyonlar üretmeye devam etti. Kasango ile Ozan Sol'la pozisyonlar üretmeye devam etti. Ancak yine bir kontra atak pozisyonunda bu kez golü atan futbolcu yine Tete oldu Adanaspor'da. Adanaspor'da Tete'nin atmış olduğu golle fark 2'ye çıktı. 2-0'dan sonra hani maç yani geçen haftaki sürklesi olmuştu Bodrumspor'a karşı Sakaryaspor. Yine böyle bir maç mı olacak diye beklenirken kaleci Hasan Hüseyin'in de hatalarıyla önce ilk yarının sonlarına doğru Kasango'nun atmış olduğu golle ilk yarı 2-1 sona erdi. İkinci yarıda ise oyuna sonradan giren oyuncuların da etkisiyle Yasin Pehlivan ve Roşe'nin de etkisiyle 61. 62. ve 63. dakikada Yasin ve Roşe oyuna girdi. İkinci yarıda tabii ki baskıyı daha da arttırdı Sakaryaspor. Önce 2-2'ye getiren golü Emirhan attı. Nalepa'nın yapmış olduğu ortada kaleci Hasan Hüseyin'in ilk golde yapmış olduğu hata gibi ilk golde de boşa çıkmıştı. Seken topu Kasango ağlara göndermişti. İkinci yarıda ise yani ikinci golde Emirhan'ın attığı golde ise topu kontrol edemedi. Yumrukla uzaklaştırmaya çalışırken Emirhan'ın önüne gelen topta Emirhan da düzgün bir vuruşla topu filelere gönderdi. Bu golden sonra da ilerleyen dakikalarda biraz daha baskıyı arttırdı Sakaryaspor. Arttırdıktan sonra da işte Nalepa'nın yine bir ortasında kafa vuruşunu yapan Donkor'da dönen top, Donkor'da kafa vuruşunda kaleci topu çeldi Hasan Hüseyin. Yasin Pehlivan da çizgiden, yani kale çizgisinin hemen önünde topu filelere göndererek 3-2'ye getirdi maçı. Ve bu dakikadan sonra da başka gol olmayınca maçı Sakaryaspor kazanmış oldu. Yani hatta şöyle de söyleyebilirim. Yani maçta Adanaspor aslında Önder Karaveli tamamıyla kontrataklardan yararlanmaya yönelik bir zaten çıkarttığı kadroda buna yönelik bir kadroydu ve kontrataklarda ciddi anlamda kontrataklarda buldu. Ama bu pozisyonlardan iki tanesini golü çevirebildi. Yani Adanaspor taraftarı Ahmet Han Köse'yle kahrolmaya devam ediyor. Yani Ahmet Han Köse'nin ikinci yarının başında kaçırdığı bir pozisyon var. Eğer onu golü çevirebilmiş olsaydı yani maç belki kopma noktasına gidebilirdi. Keza Hakkı'yla yine ikinci yarıda bir tane daha pozisyonu vardı Adanaspor'un. Adanaspor yakaladığı pozisyonları gole çeviremedi. Sakaryaspor açısından ise yani Adanaspor'da Ahmet Han Köse için söyleyeceklerimi Sakaryaspor cephesinde de Ozan Sol için söyleyeceğim. Ya ikisi de hani bal yapmayan arı gibi. Yani çok uğraşıyorlar, çok mücadele ediyorlar. Ahmet Han da, Ozan da ikisi de çok mücadele ediyorlar ama hani zaten Adanaspor tribünlerinde şöyle bir şey oldu. Yani Ahmet Han Köse'ye geldiyse top hani gol beklentisi çok düşük noktaya geliyor. Sakaryaspor'da ise bu artık biraz Ozan Sol'da oluşmaya başladı. Yani Ozan Sol'un vuruşlarından çok fazla bir Sakaryaspor heyecanlanmıyor artık. Yani Ozan Sol da çok gol kaçırma noktasında yani bu sezon kötü bir yüzdeye sahip olma noktasına doğru ilerliyor. Şimdi bu maçla ilgili başka söylenebilecek noktalar ise şöyle değerlendirelim. Maçın açıkçası yani 2-0'dan 3-2'ye gelmesindeki kilit noktalardan birisi ise teknik direktörlerin yapmış olduğu, oyunu yapmış olduğu hamlelerdi biraz da. Yani Adanaspor'da mesela bu maçın kaybedilmesindeki en kilit noktalardan birisi Önder Karaveli'nin Hakkı'yı çıkartıp Berkan Fırat'ı oyuna almasıydı. Yani ikinci yarıda özellikle oyun kontrolünü eline alan Sakaryaspor rakip yarı alanda çok fazla pozisyon üretmeye başladığı dakikalarda yani zaten tek ön libero olarak Hakkı çok yorulmuştu. Hakkı'nın yanına yani bir oyuncu daha koyup orayı biraz daha sağlamlaştırmak yerine Hakkı'yı çıkartıp Berkan Fırat'ı oyuna atması biraz daha açıkçası oyunun Sakaryaspor, İbre'nin Sakaryaspor çok fazla dönmesine sebep oldu bu değişiklik. Üstüne üstlük yani merkez orta sahada yani Yasin Pehlivan ve Roşe gibi iki tane oyuncuyu da atarak orayı daha da kuvvetlendiren Sakaryaspor oyunun kontrolünü tamamıyla eline almış oldu. Yani bence burada Adanaspor'da Hakkı değişikliği Oyunu açıkçası Sakaryaspor'a götüren önemli noktalardan birisi oldu. Tabi burada bir noktada yani Ahmet Han Köse'nin oyundan çıkması gerekiyordu. Bence yani Berkan Fırat'ın oyuna girdiği anda Hakkı değil de Ahmet Han Köse çıkmış olsaydı o nokta biraz daha etkili olabilirdi. Yani aslında şöyle olması gerekiyordu bence. Burak Çoban da mesela ikinci yarıda çok fazla sahada etkinlik de kuramadı. İlk yarıda yani oyundan düştüğü anlarda Burak Çoban'ın Hadi Sako oyuna atılıp da Yalov'la ikisi birlikte ileride kontratakta hızlı çıkışlarla etkili olabilirdi. Bunları kovalaması gerekiyordu Önder Karaveli'nin ama Burak Çoban çok fazla ikinci yarıda oyunda kaldı. Hadi Sako çok geç oyuna girdi. Hakkıyla Berkan değişikliği yanlıştı. Bu yanlışlar da oyunu biraz da tabii bir de kaleci Hasan Hüseyin'in de bireysel hatalarında altını çizersek Sakaryaspor'u maça getiren önemli etkenler oldu. Sakaryaspor'da ise 2-0 geriye düşmesi olmasına rağmen yani pes etmeyen o mücadele ruhuyla oyunu çevirmekte onlar için de önemli bir kilit nokta oldu. Tabii şimdi sezon başında ben Sakaryaspor'daki transferleri eleştiriyordum. Yani bugün yine benim eleştirdiğim futbolcular golleri atan oyuncular oldu. Donkor'un işte vuruşunda Yasin'in tamamladığı bir pozisyon ama o gol yani biraz Donkor'a yazılması gereken bir gol. Keza Emirhan transferi de eleştirdiğim transferlerden biriydi. Emirhan da bugün golünü atmış oldu. Kasango ise saymaya devam ediyor. 8. golünü kaydetti bugün. Kasango benim beklentimin yani çok üstüne çıktı. Ben Kasango yani sezon başında tek doğru transfer olarak Sakaryaspor'da Kasango transferini buluyordum ama Kasango'dan da bu kadarını beklemiyordum. Yani Kasango beklentimin çok üstüne çıktı. Yani kontratak golcüsüyken artık kapalı defanslara karşı da gol atabilen bir santrafor profiline dönüştü. Bunun dışında yani Sakaryaspor'da Hurşit'in bundan sonra ben sol bekte formayı alması gerektiğini düşünüyorum. Ve yani bugünkü performansıyla da artık yani orada İsmail Erdoğan'ı ya da Hüsamettin'i denemek yerine Hurşit'in sol bek olarak devam etmesi gerekiyor. Sağ bekte ise artık yani Oğuz Yıldırım bugün de saç baş yoldurttu. Yani Tete'nin attığı gollerde Oğuz'un da hatası var. O noktada ben artık Oğuz'un yerine o noktada İsmail Erdoğan'ın ilk 11'e girmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani İsmail Erdoğan ve Hurşit'ten oluşan beklerden oynaması gerekiyor Sakaryaspor. Yani bu noktada Donkor benim eleştirdiğim bir oyuncu. Ben hala yani inatla bu takımda Çağlayan geçen hafta evet 5-0'lık mağlubiyetin bileti kesilen oyunculardan birisi olmuş ama yani ben Donkor'un iyi bir stoper olmadığını ve Ümit Kurt'la Çağlayan'ın oynaması gerektiğini düşünüyorum. Bu maç bugün aldatıcı olabilir ama Donkor'un iyi bir stoper olmadığı bir gerçek yani. Bunun dışında Yasin Pehlivan'ın mutlaka ilk 11'de oynaması gerekiyor Sakaryaspor cephesinde. Ya bu takımda Oğuz Kocabal 6 numarada kesildikten sonra yani transferin son gününde transfer edilen Yasin Eldeki orta saha oyuncuları içerisinde en yetenekli demeyeyim de kesici özellikleriyle en etkili oyuncu Yasin Pehlivan gibi görünüyor. O yüzden Yasin'in mutlaka ilk 11'de olması gerekiyor. Yasin Emirhan aslında Deni Milosevic'ten oluşan bir hücum hattı. Yani orta saha dizilimi olması gerekiyor. Ama Milosevic'in de bir an önce artık sakatlığını atlatıp takıma dönmesi gerekiyor. Voler'in mutlaka ilk 11'de olması gerekiyor. Artık o diğer tarafta da Ozan Sol, Burak Süleyman hangisi oynarsa, Ozan Sol her ne kadar gol kaçırsa da mücadele ruhuyla takıma dinamizm katma anlamında önemli bir katkı veriyor ama ligin ikinci yarısında ben bir tane de sol açık transferini yapması gerektiğini düşünüyorum Sakaryaspor'un. Yani orada Burak Süleyman'da, Ozan Sol'la da orası gitmez yani. Oraya yani kim gibi diyeyim mesela baktığımız zaman hani üst sıralarda olan takımlara Eyüpspor'da mesela orada Padibba gibi bir oyuncusu var. Yani Samsunspor'a bakıyoruz. Samsunspor o noktada Fofana gibi işte Kadem Haris gibi oyuncularla oynuyor. Yani Çaykur Rizespor'da Alper Potuk gibi işte Safa Yılmaz gibi kanatlarda da oynayabilen oyuncu profilleri var. Yani Sakaryaspor'un kanat hatlarını eğer yani playoff veya şampiyonluk hedefi varsa kanatlarını sol kanada bir tane takviye yapması gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.